Sabah namazı ümmeti Muhammed'in şartelidir. Günü sabah namazıyla başlatır. Bunun için markete girip marketteki etiketlerle oynayanlar hırsız diye yakalanacakları gibi, güvenlik kamerası onları yakalayıp etiketlerle oynuyordun deneceği gibi, sabah namazına kalkmayan baliğ çocuğunu iyi bir üniversiteye koyduğunu, bunun için çocuğa çok güzel ders programları yaptırdığını düşünenler, sabah namazına alıştırmadıkları çocuklarının iyi üniversite tutturarak, iyi iş kurarak, iyi evlilik yaparak, iyi, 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 iyi dedikleri şeyler oynanmış etiketlerdir hep. İyi çocuk, iyi delikanlı buluğ çağından sonra sabah namazına kalkan delikanlıdır. Sabah namazını kılan genç kız, ümmeti Muhammed'in standartlarında bir kızdır. Sizler başarılı bir evlilik yapmak istiyorsanız, Allah'ın razı olacağı bir gelin adayı arıyorsanız veya damat arıyorsanız, onun hafız olmasından önce, filan okul mezunu olup olmamasından önce, son bir aylık sabah namazı grafiğine bakın. Çok şey yakalarsınız. Hele 40 gün sabah namazı kaçırmamış bir damat mübarektir. Etiketi yüksektir. En pahalı ürünler arasındadır o. 40 gündür özel günleri hariç sabah namazı kaçırmamış bir mümine kız mücahidedir. O Allah dostudur. Onun bir gözü engelli de olsa, bir ayağı protez takılmış da olsa, o mübarektir, kaçırılmamalıdır. Çünkü Allah sabah namazını Müslümanlığın en yüksek fiyatlı işi olarak görüyor. En yüksek fiyatta kalitesi olan birisi tarhana çorbası yapmayı bilmese de zararı yok. Hazır çorba alırsın. Ama hazır kul bulamazsın bir yerden. Çorbanın hazırı var. Köfte harcının hazırı var. Çamaşırcı var. Bulaşıkçı var. Sabah namazıyla Müslümanlığını Allah'la birleştirmiş bir insanın muadili ve hazırı yoktur.